Peki ya sen Arthur? Duyduğum kadarıyla Mary ile görüşüyormuşsun.
Yok daha neler. Evet, doğru.
Ve?
Bütün bu sonuca eren şeyler benim düşünmeme sebep oldu. <laughs> Çok uzun zaman önce artık.
Ne oldu?
<laughs> Sanırım beni fazla sevmedi. Ya da ben değişemedim.
Demek ki o kız safmış Arthur.
Ah, onlarca yılını benim gibi bir kanun kaçağına harcadı. O kesinlikle saftı.
Merhaba Arthur. Oh, hiç değişmeyeceksin.